Sizlere Minecraft'ta nasıl alarm yapıldığını göstereceğim. Burada da gördüğünüz gibi alarm çalışmakta. Şimdi isterseniz bunun yapımına geçelim. 1, 2, 3 ve 4 tane yan yana olmak üzere koyuyoruz ve bundan sonra 3 tane de buraya koyuyoruz. Yanına redstone lambayı alacağız. 3 tane. Yanına ben altın blok seçtim. Siz ne isterseniz onu seçebilirsiniz. 4 tane çapraz gidiyoruz. Böyle olduktan sonra buraya bunu şöyle şunu ve buraya da redstone torcu koyuyoruz. Redstone torcumuz hazır. Ve buraya şimdi müzik kutusunu alalım. Burada müzik kutusunu yerleştiriyoruz. Ve buradan da redstone'la getiriyoruz buraya. Işıkların ve müzik kutusunun uyumlu bir şekilde çalışması için bunu böyle koyuyorum. Şimdi öbürkünden geliyor. Ses kapatalım isterseniz. Bizde gelmiyor yani. Daha henüz olmadı. Burada redstone'larımızı koyduktan sonra en son bunu koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi sistem çalıştı. Bunun hızını siz buradan ayarlayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. En hızlı şekilde de böyle çalıyor. Müziği değiştirebilirsiniz. Kalınlığını siz müzik kutusunun üzerine basarak ayarlayabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada da kanalımıza abone olmayı ve like'larınızı atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.